Yıl 1936. Nuri Demirağ öncülüğünde uçak üretimi için Ar-Ge birimi oluşturuldu. İlk olarak 65 adet planör, yani motorsuz hava aracı ve 10 tane eğitim uçağı yapıldı ve Türk Hava Kurumu'na teslim edildi. Sorunsuz bir şekilde başarılı uçuşlar gösteren bu uçaklar Türkiye'den çok yurt dışında yankılandı. Dünya bu başarıyı konuşuyordu. Dikkatinizi çekmek isteriz. Henüz 1930'lu yıllar. Dünyada sadece ABD'nin aktif ve başarılı hava şirketleri var. Türkiye rakiplerini endişelendiriyordu. Özellikle Amerikalılar ve İngilizler panikteydi. Ancak bir süre sonra Türk Hava Kurumu 65 adet çak siparişini gecikme bahanesiyle iptal eder. Ne hazindir ki siparişi iptal edilen bu uçaklar 16.000 uçuş yapar, kazasız ve sorunsuz. O yıllarda Amerika Birleşik Devletleri çok kurnaz bir hamle yapar. Türkiye'ye 95 milyon dolarlık savaş malzemesi hibe eder. Ne yazık ki bedava alınan bu malzemenin bakımı için yıllık 400 milyon dolar bütçeden gider. Artık yüzyılın hatası için vakit gelmiştir. Türkiye'nin kendi ürettiği uçakları almayıp ABD'nin uçaklarını alan Türk Hava Kuvvetleri'nin komutanının sözleri, öğrencilerimizin tarih kitaplarında ibret olması amacıyla yer alması gereken müthiş bir hezeyandır. Komutan şöyle diyordu: Amerika'dan bedava uçak almak dururken uçak fabrikanıza sipariş verirsem yarın bu millet beni asar. Bu sözün üzerine sadece ağlamak istiyorum. Başka yoruma gerek yok. Nitekim uçak fabrikası 1950'de kanunla kapatılır. Türkiye'yi böyle kandırdılar. Kaçırılan fırsatların boyutları ise devasa. Peki eğer uçak fabrikası kapatılmasaydı ne değişecekti? Bunu anlamak için şu an dünyanın en büyük uçak şirketlerine bakalım. Amerikan Boeing şirketinin 2015 geliri yaklaşık 100 milyar dolar. Bu sadece para. Bir de bu fabrikanın sanayiye, üretime, iş gücüne, teknolojiye, inovasyona getirdiği katkıyı hesaplayalım. Bunlar rakamlarla ifade edilemeyecek kadar büyük kayıplar anlamına gelir. Hata her zaman yapılabilir. Önemli olan ders çıkarmaktır. Şu an Türkiye kendi savaş uçağını yapmak için düğmeye bastı. 1939'da yapabildiğimizi şimdi mi yapamayacağız? Dünyaya meydan okumaya hazır olun. Yıl 1961. Türkiye kötü günler geçirmiş halde. Uçak fabrikasını çok kötü bir sonla kapatan Türkiye'yi maalesef daha kötü bir başarısız bir girişim bekliyordu.